Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber çember konusunu öğreneceğiz. Çember nedir? Hemen ona bakalım bir. Bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların oluşturduğu şekle biz çember deniyoruz. Çembere örnek olarak alyans, tekerlek ya da bilezik gibi örnekler verebiliriz. Şimdi biz çemberlerimizi nasıl çiziyoruz ona bakalım. Şimdi bir tane pergel verilmiş ve 4 santim açılarak bir çember çizilmiştir. Bakın cetvelin üzerine koyuyor. 0 ve 4 santim açıyor. Ne yapıyor? 4 santim açarak bir tane çember çiziyor. Pergelin sivri ucunu koyduğumuz noktaya çemberin merkezi denir. O noktası çemberin merkezidir diyoruz. Pergelin açıklığına çemberin yarıçapı denir. Çemberin yarıçapı OA doğru parçasıdır. Yarıçap R harfi ile gösterilir. Ben pergelimi kaç santim açmıştım arkadaşlar? 4 santim. O yüzden benim buradan yarıçapım ne gelecektir? 4 olarak bulmuş olduk. Hemen notumuza bakalım. Ne demiş bize? Çemberin merkezi ile çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçasına yarıçap deniliyor. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Yandaki O merkezli çemberde hangi doğru parçalarının yarıçap olduğunu belirleyelim demiş. Bakın çemberin merkezi ile çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştirecek. Merkezi dediğimiz şey ne? O noktasıydı. Bakalım O noktasından çember üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren doğru parçası neresi? Bakın buradan OB doğru parçası olabilir. Benim yarıçapım OB olabilir. Ya da bakın O ile F'yi birleştirmiş, OF olabilir. Ya da ne olabilir arkadaşlar? O ile A noktasını birleştirmiş. Yani merkezle çember üzerindeki bir noktayı birleştirmiş. Buradan da benim yarıçapım OA doğru parçası olabilir. Hemen diğer bir notumuza bakalım. Çember üzerindeki iki noktayı birleştiren ve merkezden geçen doğru parçasına biz çap diyoruz. Çap yarıçapın iki katıdır ve büyük R harfiyle gösterilir. Bunu unutmayın. Yarıçap küçük r ileydi. Çap ise büyük R harfiyle gösterilir. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Bir çember üzerindeki en uzak iki nokta arasındaki mesafe 16 santimdir. Bu çemberlerin yarıçapı, çemberin yarıçapı kaç santimdir diye soruyor. Bakın en uzak iki nokta arasındaki mesafe. En uzak iki nokta arasındaki mesafe çap demektir. Yani benim buradan çapım neymiş? 16 santimmiş. Benden yarıçapı istiyor. Şimdi neydi çap? Yarıçapın iki katıydı. O zaman siz 16'yı 2'ye bölerseniz neyi bulursunuz? Yarıçapını bulursunuz. 16'yı 2'ye böldüm. 8 santim olarak bulmuş olurum. R eşittir 8 santim olacaktır. Hemen diğer bir örneğimize bakalım.
Çapı yarı çapından 6 santim uzun olan bir çemberin yarı çapı kaç santimdir diyor. Bakın çapı yarı çapından 6 santim uzunmuş. Şimdi bir tane çember düşünün. Şöyle çizelim. Burası bizim merkezimiz olsun. Burası bizim yarı çapımız olsun. Şu kısmın tamamı, burası da bizim çapımız. Büyük R, bu da R. Çapı yarı çapından 6 santim uzunmuş. Bakın çapı 6 santim uzunsa demek ki bunun yarı çapı kaçmış? 6 olduğunu görmeniz gerekiyor. Çünkü 6'nın 6 fazlası 12. Yani bu durumda zaten çapı yarı çapından ne olacaktır? 6 santim uzun olduğunu görmüş olacaksınız. Hemen daireye bakalım. Daire nedir? Çember ile iç bölgesinin birleşimine biz daire diyoruz. Dairelerin içi ne olacaktır? Dolu olacaktır. Para olur, saat olur. Başka neye örnek verebiliriz? Bu su içtiğimiz şişelerin kapakları olur. Hemen örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi dairedir diye soruyor. Daire olabilmesi için içinin ne olması lazımdı? Dolu olması lazımdı. A şıkkı gitti. B şıkkı ne? İçi dolu bir dairedir. C şıkkı bakın bu bir yarım daire. D şıkkı ne yapmış? Böyle üstten bastırılmış şeklinde bir şekildir. O zaman D şıkkı da gitti. Cevabımız bizim buradan Bursa olarak çıkmış oldu. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Ne demiş bize? ABCD dikdörtgenin içine çizilen çemberlerin yarıçapı 10 santim ise ABCD dikdörtgenlerinin çevresi kaç santimdir diye soruyor bana. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde yapacağız. Ben dairemin yarıçapını hemen belirteyim. Pardon, çemberlerimin yarıçapını. Şimdi çiziyorum. Burası kaç santim? 10 santim. Aynı şekilde burası da 10 santim. Burayı da çizelim. 10 santim. Burası da 10 santim. Bakın ben dikdörtgenimin uzun kenarını bulmuş oldum. Bakın toplayın. Kaç geldi? 10, 20, 30, 40. O zaman benim AB'nin tamamı kaç santim oldu? 40 santim olarak bulmuş oldum. Peki kısa kenarını nasıl bulacağız? Aynı şekilde bakın ben buradan aşağıya doğru indiriyorum. Burası benim merkezimdi. Ne? Yarıçapım 10 santim. O zaman burası da 10 santim. 10, 10 daha toplam 20 santim yaptı. Demek ki benim dikdörtgenimin kısa kenarı da 20 santimdir.
Şimdi çevresini hesaplayacağız. Çevre neydi? Ya bütün kenarlarını toplarsınız ya da iki kenarını toplayıp 2 ile çarparsınız. Hemen 2 çarpı 40 artı 20 gelecek burası bana. Buradan 2 çarpı 60'tan benim 120 santim olarak bulmuş oluruz. Pi sayısı. Şimdi pi sayısı nedir? Ona bakalım hemen. Bir çemberin uzunluğunun çapına bölümü sabit bir sayıdır. Bu sayıya pi sayısı adı verilir ve bakın buradaki sembol ile gösterilir. Pi sayısının değeri 3,14 işte nokta nokta şeklinde devam ediyor. Bu arkadaşlar bu şeyin sayının devamı da var. Şimdi çemberin uzunluğu, çemberin uzunluğunun çapına bölümü pi sayısına eşitse çemberin uzunluğu çemberin çap uzunluğu ile pi sayısının çarpımına eşittir. Yani biz bunu formülize edecek olursak nasıl yapacağız? Şu şekilde çevre eşittir çap çarpı pi. Yani buradan 2 çarpı pi çarpı r olacaktır. Çemberin uzunluğu bulunurken hesaplamalarda kolaylık olması için pi'nin değerini 3,14 veya 22 bölü 7 ya da ne olacaktır? 3 olarak alınır. Bunu zaten size soruda kendisi verecektir. Hemen örneğimize bakalım. Bana ne demiş? Çemberlerin uzunluklarını hesaplamamı söylemiş. Pi'yi de buradan 3 almamı söylemiş. Hemen çevre nasıl bulunuyordu? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r'den bulunuyordu. 2 çarpı pi'yi bana kaç al demişti? 3. 3 çarpı bakın yarı çap demektir r. O zaman ne? 6. Hemen hesaplamamı yapıyorum. 2 kere 3 6, 6 kere 6'dan 36 santim olarak bulmuş olduk. B şıkkına bakalım hemen. Bana yarıçapını 10 santim vermiş. Çevresini istiyor. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r demekti. Buradan ne gelecektir? 2 çarpı 3 çarpı r ne? Yani yarıçapım benim 10. 2 ile 3'ün çarpımı 6, 6 ile 10'un çarpımı 60 santim olarak bulmuş olduk. C şıkkına bakalım hemen. Yarıçapını bana 7 santim vermiş. Yine çevre diyorum. 2 çarpı pi çarpı r. Bakın 2 çarpı pi'yi 3 alın demişti. R'de ne? Yarıçapımda ne? Benim 7 santim. 2 ile 3'ün çarpımı 6, 6 ile 7'nin çarpımı 42 santim olarak bulmuş olduk. Hemen D şıkkına bakalım. Yine benden çevreyi istiyordu zaten. 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3 çarpı 4'ten 24 santim olarak bulmuş oluruz.
Hemen diğer örneğimize bakalım. Ne demiş bize? Aşağıdaki çemberlerin uzunluklarını hesaplayalım demiş. Bu sefer P'yi bize 3,14 almamızı istemiş. Hemen A şıkkına bakıyoruz. Şimdi çevre nasıl bulunuyordu? Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı R'den bulunuyordu. Bakın 2 çarpı P'yi kaç alın demişti bana? 3,14. 3,14 çarpı R. Yarı çapım ne benim? 100 santim. Şimdi kolaylık olsun diye ben 100 ile 3,14'ü çarpıyorum. Bakın yüzde kaç tane sıfır var? 2 tane. O zaman benim virgülüm 2 kere ne yapacaktır? Sağa kayacaktır. 1, 2. Virgülüm dışarıya çıktı. Buradan 2 çarpı 314 oldu. 2 ile 314'ü çarparsam 628 santim olarak bulmuş oluruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Bu sefer bana yarıçapını 200 santim vermiş. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3,14 çarpı 200. 200 nedir? 2 çarpı 100 demektir. Bakın yüzde 2 tane sıfır var. O yüzden virgülüm 2 adım sağa kaydırıyorum. Buradan 2 çarpı 314 çarpı 2 geldi. Yani 4 çarpı 314 demektir. Hemen yapalım işlemimizi. Buradan ne geldi bana? 1256 santim olarak bulmuş oluruz. Hemen C şıkkına bakalım. Bana yarıçapını 50 santim olarak vermiş. Hemen çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3,14 çarpı ne geldi? 50. Bakın 2 ile 50'nin çarpımı 100 çarpı 3,14. Neydi? 2 tane sıfır var, virgülüm 2 adım sağa kayacak. 1, 2. Buradan bana 314 santim olarak bulmuş oldum. D şıkkına bakalım. Bana 20 santim vermiş. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3,14 çarpı yarıçapım kaç benim? 20. Bakın 2 ile 20'nin çarpımı 40 demek. Ben ne yapıyorum bunu? 3,14 ile çarpıyorum. Bakın şimdi 3,14 ile ben 40'ı çarpayım ya da 4'ü çarpayım. 0'ı sonradan sonuna ekleriz. 3,14 ile 4'ü çarpıyorum. Buradan 16 elde var 1. 4 kere 1 4. 1 de elde var 5. 3 kere 4 12. 0'ı da sonuna koyuyoruz. Çünkü 40'tı bu. Şimdi kaç adım ilerleyeceğim ben? 2 adım. 1, 2. Bakın virgülüm 5 ile 6'nın arasına geldi. Buradan 125,6 olarak bulmuş olurum ben çevremi.
Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Çapı 28 santim olan bir çemberin uzunluğunu hesaplayalım. Bakın bana çapını 28 vermiş. Benden çevreyi istiyor. Çemberin uzunluğu çevreydi. Şöyle diyeceğiz. Çap ne demekti? Yarıçapın 2 katıydı. O zaman ben 2R diyorum. Eşittir 28'den. Ben buradan R'yi 14 olarak bulmuş oluruz. Bu kenarda kalsın. Çevre neydi? 2 çarpı pi çarpı R demekti. Buradan 2 çarpı pi yerine ne istemiş benden? 22 bölü 7 yaz demiş. Çarpı yarıçap. Yarıçapı kaç bulduk biz? 14. Bakın gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. 7 ile sadeleştirdim 1. 7 ile sadeleştirdim 2. Çarptığım zaman 2 ile 22'nin çarpımı 44 yapar. 44 ile 2'nin çarpımı da 88 santim olarak ben çemberimin uzunluğunu bulmuş olurum. Hemen diğer bir örneğime bakayım. Yarıçapı 20 santim olan bir tekerlek 50 tur döndüğünde kaç metre ilerler? Bakın siz tekerleğinizin uzunluğunu bulursanız bir turda ne kadar yol aldığını bulursunuz. O zaman ben hemen çemberimin, tekerleğimin çevresini bulacağım. 2 çarpı pi çarpı r'ydi. Buradan 2 çarpı 3 çarpı 20'den ne geldi bize? 120 santim olarak bulmuş olduk. Bu bir turu. Ama kaç tur atmış? 50 tur atmış. Bu bir turuysa 50 turunu bulabilmem için 120 ile 50'yi çarparız. Buradan bize ne geldi? 6000 metre, pardon arkadaşlar. Şimdi bu 6000 santimetre olarak bulmuş olduk. Bizden ne cinsinden istiyor? Metre cinsinden istiyor. O yüzden ben bunu ne yapıyorum? 100'e böleceğim. 6000'i 100'e böldüğümüz zaman metre cinsinden bulmuş olacağız. Buradan 2 0, buradan da aynı şekilde 60 metre ilerlediğini bulmuş oluruz. Diğer bir örneğimize bakalım. Ne demiş örnekte bize? Yandaki verilen çemberlerin uzunlukları arasındaki fark kaç santimetredir diyor. Bakın şimdi ben içteki çemberin uzunluğunu bulayım. Şimdi küçük çember diyorum.
Küçük çemberin çevresi. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Bakın buradan pi yazmayı unutmuşuz. Pi buradan 3 olsun. Şöyle belirtelim. Şimdi yazalım. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız kaç bizim? Küçüğün 5. Buradan 30 santim olarak bulmuş oldum. Şimdi büyük çemberin uzunluğunu bulacağız. Büyük çember çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Bakın 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım kaç benim? Bakın büyük çemberin yarıçapı, sakın 3 demeyin. Çünkü merkezden buradaki büyük çemberin üzerindeki bir noktayla birleşmesi doğru parçası bizim yarıçapımızdı. 8 santim. O zaman ben bunu 8 ile çarpacağım. 2 kere 3 6, 6 ile 8'in çarpımı da 48 santimdir. Bana bunların arasındaki farkı soruyor. 48'den 30'u çıkartırsak 18 santimetre olarak farkımı bulmuş olurum. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Ne demiş bize örnekte? Bu sefer çevre uzunluklarını vermiş. Verilen çemberlerin yarıçap uzunluklarını istiyor benden. Bakın ben yine aynı şekilde pi'yi 3 alarak devam edeceğim. Burayı size vermiş olması lazım. Şimdi 2 çarpı pi çarpı r diyorum. Çevreydi bu. Kaça eşitmiş? 30'a. Dikkat edin, ben pi yerine 3 yazıyorum. Şimdi 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 30. Buradan 2 ile 3'ün çarpımı nedir? 6. 6R eşittir 30. R'yi nasıl bulabiliriz biz? 30'u 6'ya bölerek. 30'u 6'ya böldük 5. Yani benim yarı çapım nedir? 5 olarak bulmuş olurum. Hemen B şıkkına bakalım. Çevresini 72 vermiş. Şimdi 2 çarpı pi çarpı r eşittir 72'den 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 72. Buradan 6r eşittir 72'den yine ne yapıyorum? 72'yi 6'ya bölüyorum. 72 bölü 6 bir kere var. Çıkarttık 12, 2 kere var. 12 oldu, çıkarttık 0. Bakın benim buradan yarıçapım ne geldi? 12 olarak bulmuş oldum. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Bana ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğunu 64 vermiş. Çemberlerden birinin çevre uzunluğunu soruyor bana. Bakın şimdi ben çemberlerimin çaplarını çizeyim. Şöyle çiziyorum.
Bakın buralar yarıçap. Yani yarıçap buradan 2 tane R de ne olacaktır? Çap olacaktır. Şimdi toplam kaç R oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman benim buradaki ABCD dikdörtgenimin uzun kenarı nedir? 6R'dir. Bu kenarda dursun. Bir de benim bunun kısa kenarını bulmam lazım. Bakın hemen çiziyorum. Burası R, burası da R. Yani kısa kenarım benim 2R. Şimdi dikdörtgenin çevresi, çevre eşittir. Ne olacak bu dikdörtgenin çevresi? 2 çarpı 6R artı 2R olacaktır. Buradan 2 çarpı 6R ile 2R'nin toplamı 8R. Buradan bize 16R olarak çıkmış oldu. Bu benim dikdörtgenimin çevresi. Zaten size kaç vermişti dikdörtgenin çevresini? 64. Demek ki 16R 64'e eşittir. Ben R'yi nasıl bulurum? 64'ü 16'ya bölerek bulurum. Kaç kere vardır? 4 kere. 64 yapar, çıkarttık 0. Demek ki benim yarıçapım 4 santimdir. Bana çemberlerin birinin çevre uzunluğunu soruyor. Yine çemberin çevresi nasıl bulunuyor? 2 çarpı pi çarpı r'den bulunuyor. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım ne benim? 4. 2 kere 3 6, 6 kere 4'ten 24 santim olarak bulmuş oluruz. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Bir araç 600 metre gittiğinde yarıçapı 25 santim olan tekerleği kaç tur dönmüştür diyor. Bakın ben size demiştim ki siz çemberinizin yani tekerleğinizin çevresini bulursanız bir turda kaç santim ilerledim ya da kaç metre yol aldığını bulmuş olursunuz. Bakın burada dikkat edin, metre cinsi, burası santimetre cinsi. Şöyle diyeceğiz. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r diyorum. Buradan 2 çarpı pi'yi 3 al demiş. Yarıçapım da ne benim? 25. Buradan 2 ile 3'ün çarpımı 6. 25 ile 6'nın çarpımı nedir? 150 santim olarak bulmuş olduk. Şimdi bakın şöyle diyeceğiz. Ben metreyi santimetreye çevirmek istiyorum. O zaman ben bunu ne ile çarpacağım? 100 ile çarpacağım. 600 ile 100'ün çarpımı nedir? 60.000 olarak bulmuş oluruz. Gittiği yolu siz tekerleğinizin bir turda attığı yani çevresine böldüğünüz zaman neyi bulursunuz? Kaç tur döndüğünü bulursunuz. O zaman ben 60.000'i Neye böleceğim? 150'ye böleceğim. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. Zaten 60'ın 15'e bölümü 4 demek. Yanına da 2 tane 0 gelecektir. 400 tur dönmüştür. Diğer bir örneğimize bakalım. Aşağıdaki şekillerin çevre uzunluklarını istiyor benden. Bakın bir tanesi yarım daire, diğeri de ne? Çeyrek daire. Hemen bulalım. Şimdi çevre nasıl bulunuyordu? 2 çarpı pi çarpı r'den bulunuyordu. 2 çarpı pi'yi bize 3 al demiş. Yarıçapım kaç benim? 4 santim. 2 ile 3'ün çarpımı 6. 6 ile 4'ün çarpımı 24 santim. Bakın arkadaşlar, bu bir tam daire ya da tam çember olsaydı yaptığımız şey doğru olurdu. Ama burada bize yarım daire vermiş. O yüzden ben yarım daire verdiği için 24'ü 2'ye bölüyorum. 24'ü 2'ye böldüm. Kaç geldi bize? 12 olarak bulmuş olduk. Ama dikkat edin. Buradaki kısım 12. Buradaki uzunluğumuz 12 bizim. Bir de bizim alt kısmımız var. 4 santim burasıysa 4 santim de burasıdır. Toplam 8 santim yaptı. O zaman ben 12 santime 8 santim daha ekliyorum. Buradan bize 20 santim olarak çıkmış olacaktır. Hemen B şıkkına bakalım. Bu sefer bize çeyrek daire vermiş. Çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım benim 6. Buradan 36 santim. Ama dikkat edin, bu bir çeyrek çember. Yani çeyrek daire. O zaman ben bunu ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. 36'yı 4'e böldüğümüz zaman buradan bize 9 santim geldi. Bakın şu kısım 9 santim. Ama dikkat edin, bu uzunluk 9 santim. Sizden çevreyi istediği için ne yapacağım? Ben buradaki kenarları da toplamam lazım. 6 santim burasıysa 6 santim de burasıdır. 6 ile 6'nın toplamı 12 yapar. 12 ile de 9'u toplarsak 21 santim olarak bulmuş oluruz. Hemen diğer örneğimize bakalım. Ne demiş bize? Yandaki şekil bir kare ve iki yarım daire ile oluşturulmuştur. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimdir diyor. Şimdi bu bir kare. Burası 10'sa aynı şekilde burası da 10'dur. Burası da 10'dur ve burası da 10'dur. Şimdi ben bu yarım dairelerin şu kısımlarını bulmam lazım. Nasıl bulacağız? Hemen yapalım.
Zaten bunları iki tane yarım daire, bir tane tam daire yapacaktır size. Ne oldu? Ben direkt çevreyi hiç ikiye bölmeme gerek yok. 2 çarpı pi çarpı r'den bulabilirim. Çünkü ikisinin toplamını bulmuş oluyorum uzunluklarının. 2 çarpı pi'yi bana 3 almamı söylemiş. Çarpı 3. Yarıçapım nedir? Bakın bu uzunluk sizin çapınız. Yarıçapınız ne? Onu 2'ye bölün. Yarıçapınız size 5 santim olarak çıkacaktır. O yüzden 5 yazıyorum. Buradan 2 ile 3'ün çarpımı 6. 6 ile 5'in çarpımı 30 santim geldi. Şimdi buradaki iki uzunluğun toplamı 30 santim. 10 santim burası. Bir 10 santim de burası var. Topladık 20 santim yaptı. O zaman 30'a siz 20 santim eklerseniz toplam çevre uzunluğunuzu 50 santim olarak bulmuş olursunuz. Hemen diğer bir örneğimize bakalım. Yandaki daire diliminin çevre uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Şimdi biz çemberin çevresini 2 çarpı pi çarpı r'den buluyorduk. 2 çarpı pi'yi bana 3 al demiş. Yarıçapım da 8. Buradan bana 48 santim geldi. Şimdi bakın burada bir çeyrek çember çıkmış. O yüzden ben çeyrek çemberin de uzunluğunu bulmak istiyorum. 2 çarpı pi çarpı r. Buradan 2 çarpı 3 çarpı yarıçapım kaçtı? 8. Bu çeyrek çember olduğu için 4'e bölün. Bakın buradaki çeyrek çemberden bahsediyorum çıkartılan. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak ya da 8 kere 2 16, 16 ile 3'ün çarpımı 48 bölü 4'ten burası ne geldi bize? 12 santim olarak gelmiş oldu. 48'den 12'yi çıkartıyorum. Ben şu kısmın çevresini bulmuş olurum. Buradan bana 36 santim geldi. Bakın arkadaşlar bu kalsın. Bizim eklememiz gereken bir de buradaki uzunluklarımız var. 8 santim burası ise 8 santim de burasıdır. 8 ile 8'in toplamı 16. 36'ya ben 16 daha eklemem lazım. 36 artı 16'dan 52 santim olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, burada konumuz bitmiş oldu. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere.